Sahibi arkadaş buradan karşıdan karşıya geçmeye çalışırken otobüs şoförü sıkıştırdı. Pek geçmesine izin vermedi. O da arabasıyla otobüsün arasında kaldı. Yani çarptı birazcık, dokundu. O şekilde o da tabii omzuna vurdu otobüs.
Yaralandı mı? Otobüs. Yani durumu iyi şu anda, değil mi?
Durumu iyi şu anda. He? Zaten polisler de aldı oradan şey önce bir hastaneye götürdüler, oradan karakola.
Evet evet.
O şekilde.
Bu sık sık oluyor mu burada bu kaza?
Sık sık oluyor çünkü ikinci sıraya herkes park ediyor burada. Trafik daralıyor.
Evet.
Otobüste tabii ana cadde olduğu için çok sık da otobüs geçiyor.
Geçemiyor.
Zorlanıyor genelde.
Yani büyük bir facia olabilirdi.
Olabilirdi tabii.